Öğrenmek bazen gerçekten hani yorucu olabiliyor, değil mi? Böyle saatlerce masadan kalkmazsın, her kelimeyi ezberlediğini sanırsın ama sınavda puf, o bilgiler bir türlü aklına gelmez.
Evet, çok tanıdık bir his.
Ya da bazı konular vardır, ne yaparsan yap, sanki beyin sünger gibi emmiyor da teflon tava gibi üzerinden kayıp gidiyor.
Hı hı.
İşte yazar Benedict Carey de gençliğinde tam olarak böyle hissetmiş. Hani derslerine deli gibi çalışan, renkli kalemlerle notlar alan ama hep bir endişe içinde olan biriymiş.
Öyleymiş evet. Sanki hep bir geri kalma korkusu.
Aynen, sanki bazıları zahmetsizce zirveye koşarken o dik bir yamaçta sürekli kayıp düşecekmiş gibi hisseder dururmuş ama sonra bir şeyler değişmiş. Üniversitede daha rahat, hatta biraz dağınık bir çalışma stili benimsemiş, yıllar sonra öğrenme bilimi üzerine yazılar yazmaya başlayınca da bir aydınlanma yaşamış.
Bir farkındalık anı.
Yanlışları sorgulamaya hazır mısın?
Kesinlikle. Bugün inceleyeceğimiz kaynaklar, öğrenmenin sadece sıkı çalışma ve ezberle ilgili olmadığını, beynimizin çok daha ilginç hatta biraz tuhaf yollarla çalıştığını ortaya koyuyor.
Tuhaf derken?
Yani beynimizin ruh halimizden, zamanlamadan, hatta çalıştığımız odanın kokusundan bile nasıl etkilendiğini göreceğiz. Daha da şaşırtıcısı, unutmanın aslında öğrenme sürecinde ne kadar kritik bir rol oynadığını keşfedeceğiz.
Unutmak mı? Kritik rol mü?
Aynen öyle. Buradaki amacımız bu bilimsel gerçekleri kullanarak kendi öğrenme yöntemlerini nasıl daha etkili hale getirebileceğini sana göstermek.
Valla çok merak ettim. İlk şaşırtıcı bilgiyle başlayalım o zaman. Hep kullan ya da kaybet deriz ya, yani unutmak kötü bir şeydir, öğrenmenin düşmanıdır diye düşünürüz. Ama bilim tam tersini söylüyor galiba. Unutkan olmak aslında iyi bir şey mi yani?
Tam olarak iyi demeyelim belki ama kesinlikle öğrenmenin düşmanı değil, hatta güçlü bir ortağı. Şöyle düşün, beynimiz her gün tonlarca bilgi bombardımanına tutuluyor.
Evet, doğru.
Unutmak, beynimizin bu gereksiz bilgileri filtrelemesini, yani bir nevi spam filtresi görevi görmesini sağlıyor. Böylece gerçekten önemli olan bilgiye odaklanabiliyoruz.
Mantıklı.
UCLA'den Robert Bjork ve ekibinin dediği gibi, unutmak aslında çoğu zaman öğrenmeye yardımcı olur. Hatta bazen bir şeyi çok iyi, çok kolay hatırlıyor olmak, onu aslında o kadar da derinlemesine öğrenmediğimiz anlamına gelebilir.
Evet. Nasıl yani? Kolay hatırlamak kötü mü şimdi? Bu işte bir terslik var.
Şöyle ki, Bjorkler buna istenen zorluk diyorlar. Bir bilgiyi hatırlamak için ne kadar çok zihinsel çaba harcarsak, o bilgi beynimize o kadar sağlam yerleşiyor.
Anladım. Zorlanmak gerekiyor yani.
Aynen. Unutmanın getirdiği o hafif zorlanma hissi, bilgiyi geri çağırmak için harcadığımız ekstra çaba aslında öğrenmeyi güçlendiriyor.
Yani bir şeyi biraz unutup sonra hatırlamak için çabalamak, o bilgiyi beyne kazımak gibi bir şey.
Vay canına!
Pasifçe tekrar okumaktan çok daha etkili. Unutmak, yani beynin bilgiyi daha kalıcı hale getirmek için çalıştığının bir işareti bile olabilir.
Çok ilginç gerçekten. Peki bir diğer yaygın inanış da şu. En iyi öğrenme hep aynı sessiz kütüphane köşesinde dikkat dağıtıcı hiçbir şey olmadan gerçekleşir. Buna ne diyorsun? Bu da mı yanlış?
Bu da evet, sorgulamamız gereken bir varsayım. 1970'lerde yapılan meşhur bir deney var, belki duymuşsundur. Dalgıçlar su altında bir kelime listesi öğreniyorlar.
Evet, hatırlıyorum sanki.
Sonra test zamanı geldiğinde bir grup yine su altında, diğer grup ise karada teste alınıyor. Sonuç ne dersin?
Su altında öğrenen su altında daha iyi hatırlar herhalde.
Aynen öyle. Su altında test edilenler karadakilere göre çok daha fazla kelime hatırlıyor. Bu bize şunu gösteriyor, beyin bilgiyi kaydederken o anki çevresel ipuçlarında sesleri, mekanı, ruh halini, hatta dalgıç deneyindeki gibi suyun basıncını bilgiyle birlikte kodluyor.
Tamam, yani öğrendiğimiz yerde test olursak daha başarılı oluruz. Ama bu hep aynı yerde öğrenmek en iyisidir demek mi oluyor?
İşte işin ilginç kısmı burada başlıyor. Evet, bağlam önemli. Ama daha sonra yapılan araştırmalar, özellikle Steven Smith'in çalışmaları, tek bir yerde sabit çalışmaktansa çalışma ortamını ara sıra değiştirmenin bilgiyi daha kalıcı kıldığını gösteriyor.
Aa, öyle mi?
Evet, farklı yerlerde bir gün odanda, bir gün kütüphanede, başka bir gün bir kafede veya farklı koşullarda, bazen müzikle, bazen sessiz, bazen elle yazarak, bazen bilgisayarda çalışmak, beynin bilgiyi daha fazla sayıda ipucuyla ilişkilendirmesini sağlıyor.
Yani daha çok kanca atıyoruz bilgiye.
Gibi düşünebilirsin. Farklı bağlamlar, bilgiye ulaşmak için daha fazla zihinsel yol, daha fazla kanca demek. Yani hep aynı masada sıkılmak yerine arada bir mekan veya yöntem değiştirmek aslında hafızanı güçlendirebilir.
Bu gerçekten rahatlatıcı bir bilgi oldu. Peki ya zamanlama? Annelerimiz hep derdi ya, son geceye bırakma evladım, azar azar çalış. Meğer bilimsel bir gerçekmiş bu.
Aynen öyle. Buna bilimde aralıklı çalışma ya da boşluk etkisi deniyor. Bir konuyu tek bir oturuşta saatlerce çalışmak yerine aynı toplam süreyi daha kısa seanslara bölüp aralara zaman koymak bilgiyi çok daha uzun süre hatırlamanı sağlıyor.
Şu meşhur cramming, yani son gece yüklenmesi işe yaramıyor mu yani uzun vadede?
Kısa vadede, yani ertesi günkü sınavda belki işe yarar gibi görünür ama o bilgiler saman alevi gibi hızla söner, uçar gider.
Kerry'nin kitaptaki benzetmesi çok güzel. Los Angeles'ta çimleri haftada bir kez 90 dakika sulamak yerine haftada 3 kez 30'ar dakika sulamak çok daha etkili.
Evet.
Aynı miktar su ama kökler daha derine iniyor, çimler daha sağlıklı oluyor. Öğrenme de böyle. Aynı toplam süreyi harcıyorsun ama bilgiler daha kalıcı hale geliyor.
Çok iyi benzetme. Peki bu aralıklar ne kadar olmalı? Yani bir konuyu çalıştım, ne kadar sonra tekrar etmeliyim? İdeali nedir?
İşte bu biraz değişken. İdeal aralık bilgiyi ne kadar süreyle aklında tutmak istediğine göre değişiyor. Genel bir kural olarak şöyle diyebiliriz, bir bilgiyi ne kadar uzun süre hatırlamak istiyorsan, tekrar seansları arasındaki boşluk da o kadar uzun olmalı.
Mesela?
Örneğin, bir ay sonraki bir sınav için çalışıyorsan, ilk tekrarlar arasında birkaç gün, sonraki tekrarlar arasında bir hafta gibi boşluklar bırakmak, her gün tekrar etmekten veya son hafta yoğun çalışmaktan çok daha etkili olabilir. Önemli olan, bilginin biraz unutulmasına izin verip sonra tekrar hatırlama çabası göstermek.
Yine o istenen zorluk meselesi.
Aynen öyle, yine devrede.
Anladım. Çalışma aralarına zaman koymak önemli. Peki ya çalışmaya tamamen ara verdiğimizde, mesela uyuduğumuzda ne oluyor? Sadece dinleniyor muyuz yoksa beyin arka planda çalışmaya devam mı ediyor?
Uyku kesinlikle sadece dinlenmek değil, aktif bir öğrenme süreci aynı zamanda. Beynimiz biz uyurken adeta mesai yapıyor diyebiliriz.
Mesai mi yapıyor? Nasıl yani?
Şöyle, uykunun farklı evreleri var. Derin uyku dediğimiz yavaş dalga uykusu, SWS, gün içinde öğrendiğimiz bilgileri, özellikle somut gerçekleri ve olayları alıp sağlamlaştırıyor, hafızaya kaydediyor.
Tamam.
Rüya gördüğümüz REM uykusuysa daha çok bu bilgiler arasında bağlantılar kuruyor, yaratıcılığı tetikliyor, problemleri farklı açılardan görmemizi sağlıyor, yani konunun özünü kavramamıza yardımcı oluyor.
Vay canına. Uykuda bile ders çalışıyoruz yani bir nevi. Süpermiş bu.
Aynen öyle. Hatta Harvard ve McGill'le yapılan ilginç bir deney var bununla ilgili. Öğrencilere renkli yumurtaların belirli bir gizli kurala göre sıralandığı çiftler gösteriliyor.
Gizli kural.
Evet. Sonra bir grup gece uyuyor, diğer grup gündüz uyanık kalıyor. Test edildiklerinde gece uyuyan grup bu doğrudan öğretilmeyen gizli kuralı ve yumurtalar arasındaki ilişkiyi çözmede diğer gruba göre çok daha başarılı oluyor.
İnanılmaz. Yani uyku sadece bilgiyi pekiştirmekle kalmıyor, bağlantıları kuruyor.
Aynen. O bilginin altında yatan daha derin anlamları ve bağlantıları keşfetmemizi sağlıyor. Hatta araştırmalar 60-90 dakikalık kısa öğle uykularının bile benzer faydalar sağladığını gösteriyor.
Öğle uykusu candır o zaman.
Kesinlikle.
Yani uyku tembellik değil, gözler kapalıyken devam eden kritik bir öğrenme aşaması.
Harika. Uykuya daha çok önem vereceğim artık.
Peki, gelelim öğrenmenin belki de en stresli kısmına, sınavlar. Genelde bize sadece ne kadar öğrendiğimizi ölçen bir araç gibi gelir. Ama ya sınavların kendisi de bir öğrenme tekniği ise? Böyle bir şey olabilir mi?
Bu son yıllarda öğrenme biliminin en önemli bulgularından biri. Test etme etkisi. Bir bilgiyi aktif olarak hatırlamaya çalışmak, yani kendini test etmek.
Evet, o bilgiyi sadece pasifçe tekrar okumaktan veya notların altını çizmekten kat kat daha etkili. Roediger ve Karpicke gibi araştırmacıların çalışmaları var. Bir metni okuduktan sonra onunla ilgili bir teste giren öğrencilerin, metni tekrar tekrar okuyan öğrencilere göre bilgiyi haftalar sonra bile çok daha iyi hatırladığını gösterdi.
Sadece okumaktan daha iyi, yani test olmak.
Çok daha iyi. Test olmak, bilginin hem beyne ne kadar iyi yerleştiğini, yani depolanma gücü, hem de ihtiyaç anında ne kadar kolay geri çağrılabildiğini, yani erişim gücünü artırıyor.
Ama bazen şöyle bir şey oluyor, bir konuyu çalışırken, özellikle de notlarımızı tekrar okurken, tamam ya, anladım bu konuyu deriz, kendimizden çok emin oluruz.
Hı hı.
Ama sınavda hiçbir şey hatırlayamayız. Kalırız öyle. Bu ne oluyor peki? Neden oluyor bu?
İşte o tam bir akıcılık yanılsaması. Materyale aşina olmak, onu okurken kolayca anlamak, o bilgiyi gerçekten öğrendiğimiz anlamına gelmiyor maalesef.
Yanılsama yani.
Evet. Pasif tekrar yöntemleri, okumak, altını çizmek, özetleri gözden geçirmek bize sahte bir yeterlilik hissi veriyor. Aa ne kolaymış diyoruz.
Aynen.
Ama kendini test ettiğinde bu yanılsama kırılıyor. Neyi gerçekten bildiğini, neyi bilmediğini net bir şekilde görüyorsun. Hatta daha da ilgince, bir konuyu öğrenmeden önce o konuyla ilgili test çözmeye çalışmak, evet, ön test yapmak bile sonrasında o konuyu daha kolay öğrenmeni sağlıyor.
Öğrenmeden önce mi?
Yanlış cevaplar versen bile. Sanki beyne bak, bu konuda eksiklerim var, birazdan öğreneceklerine dikkat et sinyali geliyor gibi.
Çok acayipmiş bu. Yani yine iş dönüp dolaşıp zorlanmaya geliyor. Şu istenen zorluk meselesi burada da karşımıza çıktı.
Aynen öyle. Aralıklı çalışma ve test etme aslında öğrenme sürecini biraz daha meşakkatli hale getiriyor belki. Ama tam da bu yüzden işe yarıyorlar. Bilgiyi geri çağırmak için harcanan zihinsel çaba, beyindeki o bilgiye giden sinirsel yolları güçlendiriyor.
Kas yapmak gibi yani.
Tıpkı kas yapmak gibi. Ağırlık kaldırdıkça, zorlandıkça kaslar güçlenir. Flashcard kullanmak, öğrendiklerini bir arkadaşına anlatmaya çalışmak, kendi kendine sorular sorup cevaplamak. Bunların hepsi aktif geri çağırma egzersizleri ve pasifçe tekrar okumaktan çok daha kalıcı öğrenme sağlıyor.
Anlaşıldı. Aktif olmak lazım. Peki pratik yapma şeklimiz? Genelde bir beceriyi öğrenirken saatlerce aynı şeyi tekrar ederiz.
İşte piyanoda sadece gam çalışmak ya da matematikte sadece tek tip problem çözmek gibi. Ama bir deney bunun pek de etkili olmadığını göstermiş galiba. Fasulye torbalarıyla ilgili bir deneydi sanırım, değil mi?
Evet. O deney serpiştirme dediğimiz tekniğin gücünü gösteriyor. Serpiştirme, tek bir konuya veya beceriye odaklanıp onu saatlerce tekrar etmek yerine buna blok pratik deniyor. Farklı türdeki problemleri veya becerileri aynı çalışma seansı içinde karıştırmak anlamına geliyor.
Karıştırmak?
Evet, bahsettiğin deneyde çocuklar gözleri bağlıyken belirli hedeflere fasulye torbaları fırlatıyorlar. Bir grup sadece 3 metrelik hedefe atış yapıyor. Yani blok pratik. Diğer grup ise hem 2 metrelik hem de 4 metrelik hedeflere karışık atışlar yapıyor. Yani serpiştirme.
Tamam. Sonuç ne?
Bir süre sonra yapılan son testte ne oluyor dersin? Karışık pratik yapan grup sadece 3 metreye çalışan gruptan çok daha başarılı oluyor. Hem de daha önce hiç pratik yapmadıkları 3 metrelik hedefte bile.
İnanılmaz. Hiç çalışmadıkları mesafede bile daha iyiler yani.
Aynen öyle. Yani farklı şeyleri karıştırarak çalışmak, tek bir şeye odaklanmaktan daha iyi. Başta biraz daha yavaş ilerliyor gibi hissettirse de uzun vadede daha sağlam öğreniyoruz, öyle mi?
Evet, başta biraz kafa karıştırıcı veya yorucu olabilir mi?
Kesinlikle. Serpiştirme ilk başta daha zorlayıcıdır çünkü beyin sürekli farklı problem tipleri arasında geçiş yapmak zorunda kalır. Bu yüzden kısa vadede performans düşüyor gibi görünebilir. Ama uzun vadede konular veya beceriler arasındaki ince farkları daha iyi ayırt etmeyi, her bir konsepti daha derinlemesine anlamayı ve bilgiyi farklı durumlara uyarlamayı öğretiyor.
Örnek verebilir misin? Mesela ders çalışırken nasıl yapılır bu?
Tabii, matematik çalışırken sadece oran orantı çözmek yerine araya denklem, geometri soruları serpiştirmek. Ya da sanat tarihi çalışırken tek bir ressamın eserlerine saatlerce bakmak yerine farklı ressamların eserlerini karışık incelemek gibi. Beyin bu çeşitliliğe, bu beklenmedik durumlara uyanıyor ve daha aktif hale geliyor. Çünkü gerçek hayatta veya sınavlarda problemler genellikle karışık halde karşımıza çıkar, değil mi?
Doğru, doğru. Peki ya bir probleme takılıp kaldığımız, bir türlü çözemediğimiz anlar? Hani saatlerce uğraşırsın, olmaz, kafayı yemek üzeresindir. Sonra bir ara verirsin, yürüyüşe çıkarsın ve aha diye çözüm aklına geliverir. Bu nasıl oluyor? Sihir gibi.
İşte orada kuluçka dediğimiz süreç devreye giriyor. Bir probleme ara verdiğimizde biz bilinçli olarak onu düşünmesek bile zihnimiz arka planda o problem üzerinde çalışmaya devam ediyor. Sanki bilgiyi demlenmeye bırakıyoruz.
Bilinçaltı mı çalışıyor yani?
Bir nevi öyle. Ünlü fizikçi Helmholtz'un en parlak fikirlerinin masasında yorgun argın otururken değil de doğada yürüyüş yaparken aklına geldiğini söylemesi gibi.
Ara vermek, başlangıçta bizi yanlış yöne saptıran hatalı varsayımları veya ipuçlarını unutmamızı sağlıyor.
Ha, yanlış yoldan çıkıyoruz yani.
Aynen. Ayrıca zihnimizi rahatlatarak daha önce fark etmediğimiz çevresel ipuçlarını veya çözüm yollarını görmemize olanak tanıyor. İlginç bir şekilde araştırmalar kuluçka döneminde tamamen pasif dinlenmek veya başka zorlu bir işle uğraşmaktansa bulmaca çözmek, hafif bir şeyler okumak gibi düşük zihinsel çaba gerektiren aktivitelerin daha faydalı olabileceğini gösteriyor.
Yani mola sırasında da tamamen boş durmamak lazım belki de.
Olabilir, evet, zihni hafifçe meşgul etmek işe yarayabilir.
Bir de buna benzer demlenme diye bir kavramdan bahsediliyor kitapta. Bu daha çok tez yazmak, büyük bir proje hazırlamak gibi uzun soluklu işler için mi geçerli?
Evet, demlenme daha çok haftalar veya aylar süren yaratıcılık ve derinlemesine düşünme gerektiren projelerde işe yarayan bir strateji. Temelinde Zeigarnik etkisi yatıyor. Hani şu yarım bırakılmış işlerin zihnimizi daha çok meşgul etmesi durumu.
Evet, bitirme isteği uyandırıyor.
Aynen. Carey'nin önerisi şu. Bir projeye en çok daldığın, en üretken olduğun anda bilinçli olarak ara ver ve başka bir şeyle ilgilen. Bu, konunun zihninde demlenmesini sağlıyor. Yazar Eudora Welty'nin dediği gibi, zihnin o konuya ayarlanıyor ve sen farkında olmadan etrafındaki ilgili bilgileri, konuşmaları, okuduklarını bir mıknatıs gibi çekmeye başlıyorsun.
Yani projeyi bölüp aralara başka şeyler sıkıştırmak mı?
Evet, projeyi küçük parçalara bölüp aralarda başka işlerle uğraşmak, konunun zihninde olgunlaşmasına, yeni bağlantıların kurulmasına izin veriyor.
Çok mantıklı geldi bu. Şimdiye kadar hep bilinçli çabayla öğrenmekten bahsettik. Peki ya hiç farkında olmadan, adeta düşünmeden öğrendiğimiz oluyor mu? Sadece bir şeylere maruz kalarak ustalaşmak gibi.
Evet, bu da algısal öğrenme olarak adlandırılıyor. Beynimizin tekrar tekrar maruz kaldığı duyusal bilgiyi yorumlama ve ayırt etme yeteneğini zamanla bilinçli bir çaba olmadan geliştirmesi demek bu.
Nasıl yani? Örnek var mı?
Klasik bir deneyde insanlara birbirine çok benzeyen anlamsız karalamalar gösteriliyor. Başlangıçta ayırt etmekte zorlansalar da bu karalamalara tekrar tekrar baktıkça aralarındaki çok ince farkları bile hızla fark etmeye öğreniyorlar. Hem de bu şekillerin bir anlamı olmamasına veya doğruyu bulduklarında bir ödül almamalarına rağmen.
Sadece bakarak yani.
Gelişmesi.
Peki bunun pratik hayattaki faydası ne? Anlamsız karalamaları ayırt etmek dışında.
Aslında uzmanlığın temelinde yatan çok önemli bir beceri bu.
Hızlı karar verme ve örüntü tanıma gerektiren her alanda işe yarıyor. Deneyimli bir beyzbol vurucusunun topun gelişini anlık olarak okuyup saliseler içinde karar vermesi, bir satranç ustasının tahtadaki karmaşık deseni anında görüp doğru hamleyi sezmesi, bir doktorun röntgen filmindeki belli belirsiz bir anomaliyi hemen fark etmesi.
Hı hı.
Bunlar hep gelişmiş algısal öğrenme örnekleri.
Uzman sezgisi dediğimiz şey yani.
Aynen öyle. Hatta pilot adaylarının uçuş simülatörlerinde farklı gösterge panel durumlarına tekrar tekrar maruz bırakılarak tehlikeli durumları anında sezmelerini sağlayan özel eğitim modülleri bile var. Yani algısal öğrenme bize o hızlı, otomatikleşmiş uzman sezgisini kazandırıyor.
Gördüğün gibi öğrenmek sadece saatlerce masa başında dirsek çürütmek, bilgiyi beyne zorla tıkıştırmak değilmiş.
Hiç değil.
Beynimizin doğal çalışma ritmini anladığımızda öğrenmeyi çok daha verimli, hatta belki daha keyifli hale getirebiliriz.
Kesinlikle. Unutmanın faydası, çalışırken yer değiştirmenin önemi, farklı konuları karıştırmak yani serpiştirmek, uykunun gücü, kendini test etmenin etkisi, bu tekniklerin çoğu bize öğretilen geleneksel öğrenme tavsiyeleriyle çeliştiği için ilk başta bize garip veya yanlış gelebilir.
Evet, çünkü hep tam tersi söylendi bize. Disiplinli ol, dikkatini dağıtma, tek bir şeye odaklan, unutmak kötüdür gibi.
Aynen, bu kalıplara o kadar alışmışız ki.
Ama bu sohbetten anladığımız şu ki, belki de öğrenmenin önündeki en büyük engel, konuların zorluğu değil, bizim öğrenmenin nasıl olması gerektiğine dair o eski, kemikleşmiş ve çoğu zaman yanlış varsayımlarımız. Öyle değil mi sen?
Tam olarak öyle. Çok güzel özetledin. Önemli olan bu bilimsel prensiplerin farkına varmak ve hangilerinin senin için daha iyi çalıştığını keşfetmek için küçük deneyler yapmaktan çekinmemek.
Denemek lazım yani.
Kesinlikle. Belki de hep aynı şekilde çalışmak yerine bir dahaki sefere farklı bir yöntem denersin. Ne kaybedersin ki?
Kesinlikle denemeye değer. Peki bugün duyduklarından sonra sen ilk olarak hangi öğrenme varsayımına meydan okuyacaksın?
Zihninde bu soruyla baş başa bırakalım seni. Bir dahaki sefere kadar öğrenme yolculuğunda keyifli keşifler dileriz.